Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte diziler konusunun iyice pekişmesi için bir örnek çözeceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Çözeceğimiz örnek basit bir örnek olacak. Öncelikle elimizde integer veri tutan bir dizi olacak ve bu dizinin içerisinde sayılar olacak. Biz bu sayıların ortalamasını bulmaya çalışacağız. Şimdi yavaş yavaş isterseniz başlayalım. Öncelikle bir dizi tanımlayacağım burada. Integer dizi 1, İngilizce kullanalım. Array 1 eşittir new integer diyerek dizimi tanımlıyorum. Ve bunun içerisine 10 diyelim şimdilik. Kullanıcıdan burada 10 tane rakam alalım. Kullanıcı bu diziyi doldursun ve daha sonra girdiği rakamların ortalamasını alalım. Şöyle yapıyoruz. Scanner sınıfını kullanmamız gerekecek. O yüzden scanner'ı bir burada import edelim. Scan eşittir new scanner diyerek objemizi ürettik. System.in parametresini de verelim. Daha sonra burada kullanıcıdan sayıları istemeye başlayalım. Burada bir for döngüsü kullanabiliriz, while döngüsü kullanabiliriz. Ben şu anda for döngüsü kullanacağım 10 tane sayı alacağımız için. I eşittir 0, i küçüktür 10'dansa i artı artı ve burada her seferinde kullanıcı yeni bir sayı girecek. Bunu şöyle yapabiliriz. Array'in i'si eşittir scan.nextInt diyerek her girdiğimiz sayıyı array'in o elemanına atayabiliriz. Döngü her çalıştığı sürece. Daha sonra ne yapalım? Bu işlemin sonunda elimizde bir array oluşacak. Dolu bir array olacak elimizde. Ve bu array'in elemanlarını öncelikle bir toplamamız lazım. Çünkü bunların ortalamasını bulmaya çalışıyoruz. Toplayıp 10'a böldüğümüz zaman bizim aradığımız değişkene ulaşacağız. Aradığımız rakama ulaşacağız. 10'a böldüğümüz zaman elimizde küsuratlı değer olabilir. O yüzden double bir değişken tanımlıyorum burada. Yanlış bir şey yaptık. Şunu bir silelim. Double bir değişken tanımlayacağım. Bunu result diyelim şimdilik. Double result olsun bu. Ve bir tane de toplam değişken tanımlayacağım. Bu da int sum olsun. Daha sonra bu sum değişkenini güncelleyebiliriz burada. Fakat daha da kodun pratik olması için ben burada sum değişkenini de güncelleyeceğim. Aslında bunu şöyle yapabilirdik. Burada array'imiz dolduruluyor. Daha sonra o array'i tekrardan bir for döngüsüyle tarayarak sum değişkenini sürekli güncellerdik. İki şekilde de kod çalışacak. Fakat şu anda bu daha pratik. Ama diğerini uygulamak daha bu örnek için kafaya oturacaktır. O yüzden onu yapacağım ben şu anda. Bir for döngüsü daha yazıyorum buraya. Bu da ne için çalışacak? Array 1.length kadar çalışacak.
Şunu array olarak düzeltelim. Array 1.length kadar çalışacak. Hatta bunu da array 1.length kadar yapalım. Güzel gözüksün. Daha sonra burada sum artı eşittir array 1'in i'si diyorum ki döngü her çalıştığında sum değişkenimizi o değer sıfırıncı elemanını okuduğu zaman mesela sum'a eklensin. 1'i okuduğunda sum'a eklensin. Sum'ı sürekli güncelleyelim. Integer sum'ı tanımlıyorum tekrardan. Daha sonra şunu hatta 0 yapalım. Daha sonra burada for döngüsü değil for each de kullanabiliriz. İki versiyonunu da görelim. For each'i de bu şekilde kullanıyoruz. Hatta bu daha pratik bir kullanım olacaktır. Burada zaten for'u kullandık. O yüzden burada da for each kullanalım. Daha sonra ne yapacağız? Sum bölü eşit sum bölü 10. Bu neye eşit olacaktır arkadaşlar? Biz result diye bir değişken oluşturduk. Result eşittir sum bölü 10 dedik. Burada bize bir warning verdi. Bakalım neymiş? Integer division yapılamaz. Tamamdır. Bunu nokta sıfır yapalım. Düzelecektir. Çünkü biz burada result'ı double tanımladığımız zaman, biz bir tam sayıyı bir tam sayıya böldüğümüz zaman bir tam sayı elde edecektik burada. Ve bunu double ifadeye atadığımız zaman örneğin çıkacak sonuç, örnek veriyorum, 29,5 ise biz buranın sonucunda 29,0 bulacaktık veya 26 bulacaktık. 26,0 bulacaktık. O yüzden diyor ki bize 10'a bölmek yerine 10.0'a böl bu ifadeyi diyor. Ve biz de bunu yaptık burada. Daha sonra result'ımızı ekrana bastıralım bakalım. Result eşittir artı result diyerek ekrana bastıralım. Bir şey kaçırdım mı diye şöyle bir kontrol edeceğim. Kullanıcı girişini yaptı. Burada array'imiz tanımlandı. For döngüsünde kullanıcıdan sayıları aldık. Daha sonra burada değişkenlerimiz tanımlandı. For döngüsü burada döngü bir kere daha tarandı. Sum değişkeni sürekli güncellendi. Bahsettiğim gibi şurada sum olayını şu şekilde de yapabilirdik. Sum artı eşittir array'in i'si de diyebilirdik burada. Fakat iki kullanımı da görmek için böyle ayrı ayrı yaptım bunu. Result'ı burada yaptık ve result'ı bastırdık. Bir çalıştıralım bakalım. Bir hata olmaması lazım şu an. Bir hata göremedim. Bizden 10 tane sayıya girmemizi isteyecek. Şöyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sayıya girdim. Ve bu 10 sayının toplamı 5.5 olarak verdi bize. Çünkü bunların toplamı 55. Program hatasız çalıştı. Şimdi gelin bu kod nasıl çalıştı bunu bir anlatalım. Şimdi ilk başta biz bir array oluşturduk. Bu array 10 tane yer kaplıyor. Şöyle array'imizi çizebilirsek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunun içerisinde daha sonra şu for döngüsünün olduğu yerde sayılara girdik. Ben buraya 1, 2, 3 diye girdim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'a girdim. Daha sonra ne oldu? Bu arada bu indisleri karıştırmayalım. Bunun indisleri 0, 1 diye başlıyor burada. Gidip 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 9'da bitiyor burada. Daha sonra ne yaptık burada? Aşağıya gelelim birazcık. Şunu da bir silebilirsem. Burada ne yaptık? Bu array'i komple gezdik. Burada j değişkenini başlattık ve array 1'in içerisinde gezmesini sağladık bunun. J'miz 0 iken burada 1'i gördü program. Daha sonra sum değişkeni de 1'i topladı. Tekrardan döngü bir daha çalıştı. Burada 2'yi gördü. Sum'a 2 ekledi, 3 ekledi, 4 ekledi vesaire. 10'a kadar böyle bekleme yaptı. Ve son durumda sum'ımızın değeri 55 oldu. Daha sonra ne yaptık? Biz bu sayıların hepsini bir toplam değişkeninde biriktirdikten sonra bu değişkeni eleman sayısına bölerek ortalamayı bulduk. Burada bir integer bölmesi yapmadık. Biz bunu 10 yazsaydık, bakın warning alıyoruz. Diyor ki bize sen burada result'ı double tanımlamışsın diyor. Fakat şuranın sonucunda bir integer değer dönecek diyor. O yüzden bunu 10'a bölmek yerine 10.0'a bölersen daha doğru bir çözüm yapmış olursun diyor bize. Biz burada 10.0'a böldük sum değişkenimizi ve bunu result'a atadık. Son olarak da result'ı ekrana bastırdık. Şu tekrardan çalıştıralım. Bir sıkıntı var mı diye görelim. Şu an bizden yine 10 tane sayı istiyor. Ben eğer hepsine 10 girersem bu sayıların ortalamanın yine 10 olduğunu göreceğiz. Şöyle giriyorum. 9, 10. Ve gördüğünüz gibi result 10 oldu. Toplamları 100. 100'ü 10'a böldü. 10 olarak bize sundu. Bu program bu şekilde arkadaşlar. Diziler umarım iyice anlaşılmıştır. Diziler bu şekilde kullanılıyor. İçerisinde birden çok veri saklayabilmemizi sağlıyorlar bize. Eğer video boyunca anlamadığınız bir şey olduysa veya kafanıza takılan bir konu olduysa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ayrıca bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.